Bu elmanın bu mevsimde nasıl çiçek açması. Bu Ağustos ayının 11'i, bugün pazartesi. Elma çiçek açmış. Şu anda çiçekler meyveye dönmüş durumda. Biraz mevsimlerde anormallik oldu. Geçen hatta bir ihtiyar amcamız dedi, ben 85 yaşından yiyen daha dedi bu seneki gibi görmedim dedi. Badem üşürdü, erik kalır dedi. Erik üşürdü, armut kalır dedi. Armut üşürdü, ceviz kalır dedi. Ama bu yıl ağzına alınacak bir tane bir şey yok. Hepsi kökten üşüdü dedi. Adam anlattığı gibi işte bu yıl böyle bir şey. Yeniye ne olacağını tabii hiçbirimiz bilmiyoruz. Belki daha beter olacak. Belki de meyvelerimiz bol olacak. İnşallah bol olur. Temennim.